Sizler, Hakan Bey, bunu yapabilirsiniz. Bize yardımcı olabilirsiniz. İster misiniz bize yardımcı olmak? Yani Şakran'ın probleminin çözülmesi için biz AFD ile kredi anlaşması yaptık. Hazine Bakanlığı'nın onayını bekliyoruz. Hazine Bakanlığı tanıyorsanız, tanırsınız. Yani ulaşabiliyorsanız, çünkü biz ulaşamıyoruz kendisine. Eğer onaylarsa o krediyi hemen ve derhal inşaatı başlayacak ve en kısa sürede bitirilecek. Yani Şakran'ın uzun yıllardır olan bu probleminin bitmesi şu anda Sayın Hazine Bakanı'nın bir imzasına bakıyor. Hazine Bakanlığı parayı vermeyecek. Bakın bunları söylerken bunları izah etmek zorunda kalıyorum. Çünkü ne kadar hani hayır, vatandaşımız da anlasın istiyorum.
Yok, gayet anladık. Bir kredi başvurusu için bakanlık onayı bekliyorsunuz.
Yani uluslararası bir bankadan biz kendimiz bu krediyi buluyoruz. Fakat mevzuat gereği hazinenin onaylaması gerekiyor. Hazinenin onaylaması demek hazinenin kefil olması falan değil. Yani kefil olmuyor. Öyle bir şey yok burada. Sadece mevzuattan dolayı Hazine Bakanlığı'nın bunu imzalaması gerekiyor. Siz Aliağa'nın meclis üyesi olarak çok rica ediyorum. Tamam, eleştiriniz başımın üstünde. Haklısınız. Ama sizden ve AK Partili meclis üyelerimizden, AK Parti'nin İzmir'deki siyasetçilerinden, yani buradaki eleştirileriniz kadar çözüme de katkı koymanızı bekliyorum. Tekrar söylüyorum. Yardımcı olmak istiyor musunuz? Lütfen bu kredi anlaşmasını imzalamayan Hazine Bakanı'na söyleyin, imzalasın. O zaman Şakran'ın da sorunu çözülecek. Onun gibi problemi olduğunu bildiğimiz, her şeyini hazırladığımız projesiyle, kredi şeyiyle bir sürü sorun çözülecek.